Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Niğde'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Hatıra Müzik ve Müzik Okulu'nun konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Mehmet Dönmez bulunmakta. Hatta ünlü bir ses, Türkiye'de de yer yapmış, adını duyurmuş, sesiyle kendisini ortaya çıkarmış harika bir ses, harika bir sanatçı Mehmet Dönmez yanımızda. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektörle uğraşıyoruz?
Şu anda e, yaşımız biraz çıkacak gibi ama çıksın.
<laughs> Evet.
elli beş senedir içindeyim.
Evet, elli beş senedir bu sektörde harika bir hizmet sunuyoruz.
Evet. Evet.
Hem Niğde halkı hem de Türkiye'de birçok yerde adımızı duyurmuş bir sanatçıyız. Peki bu buradaki yapmış olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak neler söylemek istersiniz?
İlk şeyimde işte plakçılıktan gelmekteyim.
Evet.
E, on bir tane plağım var. altmışa yakın eserim var. Şu anda çalıp okuyorum.
Evet.
E, dershanemiz var. Ders veriyoruz. Yani bütün dersler var. Keman, gitar, bağlama, güzel sanatlara hazırlık hepsi var. İşte dershanemiz var. Ayrıca yapımcıyım ben. Ee, yani bir kayıt yapmak isterlerse onların kayıtları var elimizde.
Evet.
Yapıyoruz yani.
yediden yetmişe burada hala kayıt yapılmakta.
Yani aşağı. Burada Niğde'de hepsi oluyor yani. Her şeyimiz var.
Evet.
Bandrol hakkımız var.
Aslında müzik denince akla sizler geliyorsunuz Mehmet Bey. Burada baktığınız takdirde gerçekten güzel bir hizmet veriyorsunuz. Çünkü Niğde'ye müziği sevdiren bir şahıssınız, bir sanatçısınız.
Evet.
Bunun önemi nedir? Yani bunu nasıl benimsettiniz buradaki halka?
O bizim içimizden gelen bir şey. Bizi bundan kimse alamaz.
Evet.
Bu biz artık böyle doğduk, böyle gideceğiz. Yani içimizden gelen bir sevgi bu.
Evet.
Başka da bir şeye gönül vermedim zaten.
Evet, sektörünüzde gerçekten öncü bir işletmesiniz.
Evet.
Hem işletme olarak hem sanatçı olarak Niğde'de burada kendinizi duyurmuşsunuz.
Evet.
Gerçekten bu çok mükemmel bir şey.
Tabii çok güzel.
Burada e, sazımızla birlikte, sözümüzle birlikte e, ön plana çıkmışız. Çok önemli bir şey. Sazı e, çalmak çok zor olsa gerek. E, nasıl öğreniliyor bu saz? E, çok denedik ama öğrenemedik.
Yani saz, sevgi meselesi, içinden gelen bir şey.
Evet.
Yani şimdi nasıl çalınıyor da o bir ayrı mesele. Seviyorsan çalacaksın, çalarsınız yani.
Evet.
Eğer hiç çalamıyorsan gel kursumuz var, kursa gelirsin.
Kursa geliriz.
<laughs>
Evet, İstanbul'dan kursa gelebilecek. Evet, burada gerçekten harika bir hizmet veriyoruz. Üst katta dershanemiz var. Aynı zamanda burada kızınız Handan Hanım'la birlikte kendisine de saygılarımızı iletiyoruz.
Var. Sağ olun.
Burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Kurslarımız arasında saydık, birçok enstrümanla birlikte kurs veriyoruz burada. Saatleri belli mi yoksa herkese uyarlı bir saat ayarlayabiliyor musunuz?
Herkese uyarlı saatimiz. Çünkü gelen kişi talebe gelebiliyor, işi olan olmayan olabiliyor.
Evet.
Onların saatlerini öğreniyoruz. Hocalarımızın saatlerini öğreniyoruz. Devamlı, yani her saat var yani şeyimiz, kursumuz.
Evet, mesleğinizi gönülden sevdiğiniz belli.
Devamlı. Yani.
Niğde'de müzik okulu çok az sayıda ama burada en ön plana çıkmış olan e, Hatıra Müzik Okulu, Müzik Evi zaten burada bulmuş olduğumuz alanın üst katında bulunmakta.
Evet. Evet. Evet.
Peki kaç metrekare alan üzerinde hizmet veriyoruz?
Burası şu anda elli beş metre oluyor.
Evet.
Yukarıda dershanemiz var üst katta. O tüm dairedir orası.
Evet.
Orada da kursumuz var işte.
Üst katlarda da ders vermekteyiz.
Evet. Evet.
Şimdi güzel bir türkü muhakkak izleyicilerimiz bizden bekliyordur. O kadar bahsettik. Ünlü bir sanatçı olarak güzel bir müzik çalalım istiyorum.
Bilmiyorum. Tamam.
Mehmet Bey sevgili izleyiciler bu konuda çok itinalı ve çok titiz davranıyor. O yüzden e, özel yerlere gidiyor. Çok fazla medya tarafına çıkmayı düşünmüyor. Şimdi müziğimizi eşliğinde sizlere bırakıyoruz Mehmet Bey'i.
Bir piyasa eseri okuyayım o zaman. Şimdi kendi eserlerimden nasıl olsa götüreceksin.
Tamam, lütfen. Gönlünüzden ne geçiyorsa.
Gide gide bir söğüde dayandım dayandım, o söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim güvendim, güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi. Güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Yüce dağlar var mı size zararım zararım, yar yitirdim uğrun uğrun ararım, dağlar ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, dağlar ararım. Ben o yarı her gelene sorarım sorarım, yar yitirdim uğrun uğrun ararım, dağlar ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, dağlar ararım.
Harika diyorum, mükemmel diyorum. Başka bir şey söylemiyorum size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sohbetimize devam edelim.
Sağ olun.
Daha sonrasında bir parça daha alacağız Mehmet Bey'den. Gerçekten mükemmel bir ses bu. Ee, ger- burada baktığımız takdirde gerçekten büyük bir e, ses duruyor.
Çok sağ olun.
Ve bunu siz ön plana çıkarmıyorsunuz. Neden?
Ben de tabii biraz yavaşlık var. Sanırım yani ben kendi açımdan söylüyorum.
Yavaşlıktan kastı aslında röportaj öncesinde yapmış olduğumuz e, bir konuşmada birazcık naza çekiyoruz kendimizi diyebilirim.
Biraz var herhalde. Tamam, doğru, haklısınız. Bilmiyorum, biraz da Niğde'den dışarı çıkamadık yani. Ben şu anda bir gidip televizyondan çağırıyorlar, gitmiyorum. Niye gitmiyorum onu da ben bilmiyorum.
Evet.
İşte dediğiniz gibi nazamı çekiyorum, yoksa değil aslında. Ben halkın içinde severim, e, girmek isteyen bir insanım ama Niğde pek vermedi bize yani. Ama çok şükür yani.
Evet. Aslında neden biliyor musunuz? Bak, bakıyorsunuz yani şu anda konuşmalarımız üzerine şunu çıkarıyorum. Siz biraz daha müziğinizle baş başa kalmak istiyorsunuz. Eserlerinizi ön plana çıkarmak istiyorsunuz ve birilerine öncü olmak derdiniz burada.
E, orası öyle.
Sanırım birilerine öncü, zaten birçok sanatçıya baktığımızda öncü olmuşsunuz.
Doğru.
Buradan isim vermeye gerek yok.
Yani yok.
Ee, gerçekten onları ön plana çıkararak harika sanatçılar yetiştirmişsiniz.
Evet.
Plaklarını da sizler yapmışsınız. Bunu söylemeye gerek yok sevgili izleyiciler ama gerçekten Mehmet Bey bu konuda Türkiye'ye güzel isimler kazandırmış bir şahıs, bir sanatçı. Peki Mehmet Bey, hizmetimizi sadece Niğde'de mi veriyoruz? Oldukça özel günler, çok özel günlerden bahsediyorum. Sizleri davet ettiklerine gider misiniz?
Ee, şu, yani şu anda davet edildim ama gitmedim yani. Gitmiyorum, bilmiyorum. Ee, ben bir zaman bir konser verdim yalnız.
Evet.
Çevrede verdim. Ee, arkadaşlar da toplu. O konserde ben yönetmiştim zaten. Ee, çevremizde verdik. Bir o konser verdim. Onun dışında düğünlere de falan gitmiyorum yani ben.
Evet. Sadece çok özel anlarda keyfi isterse Mehmet Bey'in anca o şekilde olacaktır.
Yani özel hani tabii. Keyfim.
Ama gene de siz bu konuda tereddüt etmeyin.
Evet.
Başvurun bize. Altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden. Mehmet Bey'in belki o sıra eşref saatine denk gelirsiniz. Ee, sizleri oraya gelerek ziyaret edebilir diye düşünüyorum.
O da olabilir tabii. Niye olmasın?
Ee, peki buradaki öğrencilerim sizden çok memnun, buraya giriyorlar. Dede, amca, emmi. Bu nasıl bir aşktır? Yani bunu bir e, müziğe nasıl aşk diyorsanız çocuklara da öylesiniz.
Yani öyle aşağı yukarı öyle.
Evet.
Şimdi size ben e,
Bu kapı hiç kapanmıyor sevgili izleyiciler.
tamam.
Buraya gelen dede, giden dede, gelen amca, emmi çok seviyorlar Mehmet Bey. Gerçi bu sokak olduğu gibi harika Mehmet Bey'e bayılıyorlar. Gelen giden bizi burada şu anda seyretmekteler. Evet.
Ben bir de size söyledim dedim. Bir çocuğa söyleseniz elinden tutar getirirler yani. Zorluk çekmezsiniz dedim hani.
Evet.
Adresi e, çelik çektiniz ya.
Evet.
Yani bir çocuğa söyledim. Bir yaşlı adama da söylesen sizi alır gelirler buraya. Başka sıkıntı çekmezsiniz yani.
Biz navigasyon yoluyla gelmeye çalıştık, bulamadık ama birilerine sorduk.
<laughs>
Bizi ta kapıya kadar getirdiler sağ olsunlar.
Tamam.
Niğde halkı bir o kadar sıcak ki Mehmet Bey'den de bunu anlayabiliyorsunuz. Peki Mehmet Bey, yani burada muhakkak geleceğe yönelik hedefleriniz vardı.
Sağ olun.
Zaten birçok hedefinizi gerçekleştirmişsiniz. Hele ki müziğe olan bağlılığınızı hiç koparmadan gerçekleştirmişsiniz.
Yok, kopmadı. Şu anda da e, Dükkanda da en çok satılan yine kendi C D'm. Şu anda yani halk iste.
Evet. İnsanlar nasıl ulaşabilecek bu plaketlere, C D'lere?
Ya işte onu artık duyuracağız.
Evet.
Tabii e, gideceğiz, duyuracağız. Hani şimdiye kadar gitmiyordum ama kısmet olursa bundan sonra herhalde gideceğim yani.
Sevgili izleyiciler, Mehmet Dönmez'in plaklarına ve C D'lerine sahip olmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız ve Face adresimizden, sosyal paylaşım sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz. Peki Mehmet Bey, burada Handan Hanım'la birlikte, kızınızla birlikte hizmet vermektesiniz. Gerçekten o da bu işe gönül vermiş.
Evet.
Bu çok önemli şey. Kızınızı da kendiniz gibi yetiştirip burada Niğde, Niğde küçük bir yer. Bunu geçemiyorum gerçekten.
Bak,
Hani bunu çünkü çiftçilikle, evet çok güzel patates dediğimiz, patates dediğimiz aslında.
çok güzel bir yer ama. Çok güzel bir yer. Yani her şeyle havası, suyu, insanları daha çok sıcak yani.
Evet. Biraz soğuk ama idare ediyoruz biraz.
Havan soğuk, o başka tabii, kış gününe geldiniz.
<laughs> İnsanları sıcak ama.
Tamam mı?
Bunu geçemem gerçekten.
Orayı söylersen üzülecektim yani.
Evet, insanları sıcak.
Tamam.
Evet, hava çok soğuk şu anda sevgili seyirciler ama insanları gerçekten sıcak.
Tabii. Patatesimiz çok güzel.
Evet.
Yani Niğde'mizin yani her şeyi güzel şu anda. Ama işte bilmiyorum, zenginler dışarı açıldı. Bizi burada bıraktılar <laughs> gittiler.
Yo, onlar hala burada, bağlarına geliyorlar, bağ evlerine.
Ya, ya tamam o geliyor da esas zenginler gitti.
Evet, ama esas zengin dediğine bakmayın. Esas zengin burada oturmakta, harika bir sese sahip ama bu zenginliği kullanmıyor diyebilirim.
Ya, haklısınız.
Bunu geçemiyorum Mehmet Bey ve bu konuda sizlere çok kızıyorum.
Çok.
Gerçekten mükemmel bir sese sahipsiniz. Yani burada belki bir maddi amaç gütmüyorsunuz, farkındayım.
Yok doğru.
Ama bu maneviyatı, bu güzel sesleri Türkiye'de artık çok az, çok sayılı ses kaldı.
Evet.
Sizler gibi gerçekten ön plana çıkmamış, sadece arka planda olup birilerine öncülük yapmış olan sanatçılarımız çok az. Sizler ön plana çıkın istiyoruz. Biz o yüzden doğru yerde olduğumuza inanıyoruz ve şu anda bu röportajı gerçekleştirmekteyiz. Sizleri buradan İstanbul'a davet ediyorum. Orada özel bir gün Niğde gecesi yapmanızı rica ve minnet ediyoruz hatta. Lütfen orada Niğde halkına hizmet verin. Sadece buradaki halka değil, oradaki halka da hizmet verin.
Doğru.
Ya da bir Ankara'da. Biliyorsunuz büyük şehirlerde artık insanlar karmaşık haldeler. Her memleketten, her yerden, her ülkeden insanlar var ama Niğde halkı orada sizleri belki görmek isteyebilir. Bu konuda da ben önce olacağıma inanıyorum. Peki e, buradan müzikle ilgili, sanatçılarımızla ilgili, gerçekten değerli sanatçılarımızla ilgili e, onlara sahip çıkmaları konusunda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu e, önce hani Allah'ın veremi olan bir yani bir sevgili bir ses olması lazım. Yani şimdi bazı yerler yapıyor, çıkıyorlar da görüyorum yani yani ben istiyorum, çok kalite istiyorum yani.
Kesinlikle. Evet.
Güzel olan bir ses olsun. Yani hiç olmazsa bir şey yaptığı zaman kendiliğinden yürüsün yani.
Evet.
Aksın yani. Benim şeyim daha fazla bu yönde ama normal adam çan eline almış bir şey, iki, iki, ben beceriyor, gidiyor.
Okuma yok, ses yok. Bunlar var piyasada şu anda.
Evet, aslında müzik ölmüş durumda baktığımızda.
Yani, yani,
Müziği biraz daha kaliteli kılalım sevgili izleyiciler.
yani,
En azından bizler e, dinleyici olarak e, değerli sesleri yere ayırıl, e, ayıralım ki maddiyatımızı da aslında onlara ayıralım ki daha da yükselsinler, daha da ön plana çıksınlar.
yani,
Bu konuda lütfen Mehmet Bey'in aslında söylemek istediği bu. Biraz daha itinalı, biraz daha titiz davranalım bu konuda.
yani, yani.
E, eğer müzik diyorsak gerçekten hakkını vererek dinleyelim ya da hakkını vererek söyleyelim. Bunu da sanatçılarımıza buradan duyuru olmuş olsun.
Tabii, tabii.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, son bir parça almadan kapatmak istemiyorum ama son bir sorum var.
Oo.
Buradan sizi dinlemekte olan, uzun yıllar dinlemekte olan izley- e, dinleyicilerinize ve izleyicilerinize neler söylemek istersiniz? Sonrasında müziğe geçeceğiz sevgili izleyiciler.
Dinleyicilerimize, izleyicilerimize ben candan çok teşekkür ederim. Beni bu yaşa kadar getirdiler. Hiç ara verdirmediler bana ve sevgiyle de en son yaptığım C D'm, kasetim dükkanımda en çok satılan, ben o yönden çok mutluyum.
Evet, bu konuda gerçekten
Severekten dinlediler, ben de severekten söyledim. İnşallah devamı gelecektir yani.
İnşallah devamı gelir gelecekte.
İnşallah.
Çok güzel bir ses çünkü. Son olarak sevgili izleyiciler, burada sizi harika bir sesle, harika bir sunumla sizleri bambaşka bir yere götürmek istiyorum ve sizleri baş başa bırakıyorum. Buyurun.
O zaman e, Neşet Ertaş'ın, rahmetli Neşet Ertaş'ın bir parçasını okuyacağım.
Evet.
Gönül Dağı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Onu da bu şekilde anmış olalım yani.
Evet, çok güzel.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli, akar can özümden yaroy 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 yaroy. Sel gizli gizli, sel gizli gizli.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Gönülden gönüle gider yaro, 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 yaro. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy, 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Ağzına sağlık, sesine sağlık.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz ve artık kapanış zamanı diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dönüyoruz kameralara. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Niğde'de bulunan gerçekten harika bir yerden seslendik. Harika bir sesten seslendik. Çok güzel müziklerdi. Lütfen bizlere ulaşın diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.